Saçmalog TV ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Streamer Life Simulator. Bugün yepyeni bir oyun arkadaşlar. Bildiğimiz gibi geçen hafta çıkan bu güzel oyunla sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi bu oyunda bir yayıncının hayatını simüle edeceğiz. Karakterimizi şu anda yaratıyoruz. Daha doğrusu yarattık. Şöyle kıyafetlerine de bir ben baktım. Şimdi bununla biz çeşitli yayınlar yapacağız, para kazanmaya çalışacağız ve giderek evimizi geliştireceğiz, arabamızı geliştireceğiz, çeşitli şeyler yapacağız arkadaşlar. Bunların hepsini bu serimizde Saçmalog TV ekranlarında göreceğiz hep birlikte. Sizler kanalımıza abone olmayı, videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler istedikçe istediğiniz oyunlarımızın serileri devam edecek. Bunu da unutmayın. 2 günde bir yeni bölümle sizlerle birlikte oluyoruz. Karışık bir şekilde çeşitli oyunlardan yeni bölümler geliyor. Şu ana kadar pek çok oyunumuz oldu ama giderek sizlerin de desteğiyle kanalımızı geliştirmeye, çeşitli oyunlar atmaya devam edeceğiz. Ben şöyle bir genel olarak karakterimin tiplemesini yarattım. Şöyle fena değil ya. Hani iyi oldu gibi. Bakalım bu yeni çıkan oyun nasılmış? Bu arada oyunda şöyle bir şey var. Yeni çıktığı için arkadaşlar biraz da erken çıkarttıkları için hani nereden baksanız 2-3 günde bir çeşitli güncellemeler geliyor. Sık sık yenilemeler, düzeltmeler, bazı bug'lar falan oluyor çünkü oyunda. Bunları hızlı bir şekilde sık güncellemeyle düzeltmeye çalışıyorlar. Şöyle devam ettik ve Streamer Life Simulator'e başlıyoruz. Karakterimiz hazır. Bakalım nasıl bir hikaye, nasıl bir senaryo bizleri bekliyor. Dediğim gibi sizlerin beğenisine göre, sizlerin taleplerine göre çeşitli bu şu ana kadarki oyunlarımızın yeni bölümlerini, devamlarını sizlerin talepleriniz doğrultusunda çekiyorum. Bu oyunu da beğenirseniz veya talep ederseniz bu oyunun da devamını çekeriz. Evet, şöyle başladık. Cep telefonumuz, hemen alarmı susturalım, uyandık. Burada mesaj simgesi sanki vardı ama mesaj yokmuş. Burada ayarlar var. Araç yardımı var, böyle araç çekicisi vesaire. Hani çeşitli seçenekler, arabamıza benzin yükletebiliyoruz falan filan. Bu tarz seçenekler var. Burada bir el fenerimiz var. Bakalım, el feneri bu şekilde güzel. Alarm tabii. Harita var. Haritada çeşitli yerleri görebiliyoruz. Lavender diye bir uygulama var. Onu henüz kullanamıyoruz. Burada banka, internet bankacılığı var sanırım. Oradan da kartımızdaki parayı ve üstümüzdeki parayı görebiliyoruz. Oradan oraya, oradan oraya aktarabiliyoruz. Mosi'nin köpeği. Mosi ile konuş diyor. Şöyle aşağıda herhalde Mosi. Silah sesi geldi. Böyle bir gidelim bakalım, hayırdır, ne oldu? Evet, burada bilgisayar parçaları var bu arada.
Mosi buymuş, bu arkadaşmış. Mosi hayırdır kardeş, bu silah sesleri duydum. Nedir bu? Silahta kurşun olmadığını sandım. Peki ikinci atış neydi kardeş? Tamam hani kurşun yoktu, sıktın. İkinciyi niye sıktın yani? O da diyor uyanman içindi. Allah Allah. Peki bilgisayar? Bilgisayar diyor kapının önünde diyor. Şimdi diyor git diyor. Bir de küfür ediyor bize. Bir gün görüşeceğiz seninle Mosi. Bir gün görüşeceğiz. Bakın bilgisayarımızı alıyoruz. Arabamız burada. Evet. Malzemeleri arabanın bagajına yükleyeceğiz ve şu sol üstte ben bir ev logosu görüyorum. Sanırım eve götüreceğiz. Eve git diyor çünkü. Bu malzemelerle biz şimdi hepsini önce bagaja yükleyelim. Ondan sonra arabamızla gidelim. Ya bunları niye ben çantama alamıyorum ya? Tek tek, tamam. Şimdi bunları bir çantamıza alalım. Gidelim arabanın bagajına boşaltalım. Ondan sonra da söz konusu evimize gidip artık kendi başımıza Mosi olmadan bir hayata başlayalım. Evet, çantamız doldu. Hemen bunları boşaltalım arabaya. Alalım bunları. Bagajımız yeterli olacaktır diye umuyorum. İşlemci var, ekran kartı var orada, mouse klavyemiz vesaire, çeşitli bilgisayar ekipmanlarımız var. Burada anakartı var. Zarus Mainboard diyor. Bir de mouse var. Tabii bunlar hep böyle başlangıç seviyesi cihazlar. Bu cihazlarla oyun bize bunlarla başlayacaksın dedi. Dolapta molapta bir şey yok. Mosi ne adamsın lan. Gidiyorum lan ben. Konuşacak hiçbir şey yok zaten. Buralarda bir şey görmedim ben. Yukarıda da bir şey yoktu. Tamam. Şimdi onlar çantamızda kalabilir. Biz yolumuza çıkalım. Söz konusu evimize gidelim ve artık hayatımıza başlayalım. Gördüğünüz gibi çok mesafe yok gözüküyor. Yani 650 metre civarı 500 metrelere düştü. Hızlı bir şekilde metre seviyesi düşüyor. Çok uzak bir yerde değilmişiz.
Şuradan gideceğim. Aman kimseyi ezmeyelim. Evet, sanırım bu mahallede bir yere taşındık. Biraz şey bir mahalleye benziyor. Böyle bir sıkıntılı mahalle gibi duruyor ama olsun, biz kimseye karışmayız. Yayıncıyız nasıl olsa. Burada ne var şimdi? Çantamızda evet, bir parça daha alabiliriz sanırım çantamıza. Tamam. Bir tane de elimize alalım malzeme. Evet, evimize geldik. Şimdi malzemeleri hemen boşaltacağım. Nasıl oluyor? Burada sağlık barımız var. Enerji barımız var. Yemek, temizlik, tuvalet ve sıcaklık. Bunları görebiliyoruz. Ben şimdi bu malzemeleri tek tek burada yere indireceğim. Arabadakileri de getireceğim. Ve ilk görevler olarak sizin de gördüğünüz gibi oyun bize diyor ki bilgisayarını kur diyor. Biz bilgisayarımızı kuracağız. Şunu beceremedik. Heh. Alıyoruz. İşlemcimizi alalım. i3 bir işlemcimiz var. Burada bir tane eski tip bir mouse'umuz var. Kablosu yok. Kablosuz herhalde. İlk çıkan kablosuz mouse'lardan olması lazım. Evet. Bunları aldık. Şimdi burada durum ne? Şu masamızı bir öncelikle koyalım. Ekranı getireceğim. Ekranı direkt üzerine bırakırız. Tamam. Şöyle duvara doğru. Evet. Sandalyemizi de böyle bırakalım. Burada bir raf var. Duvar rafı. Bu duvar rafımızı da böyle bırakabiliriz. Evimiz hiç güzel değil. Yani her taraf böyle açık, kırık dökük gibi duruyor. Ben tuvalet falan görmedim zaten evde. Yani sol altta bir temizlik ve tuvalet barı yükseliyor ama şu an için yapacak bir şey yok. Bu yatağı da böyle bırakalım. Biz şu an sadece para kazanmamız gerekecek anladığım kadarıyla. Gidelim şu arabadaki malzemeleri de hemen götürelim. 4 parça malzememiz kalmış. Onları alalım. Aman arabada bırakmayalım. Şimdi nasıl bir mahalle olduğu belli değil buranın. Ne yapacakları belli olmaz. Hard diskimizi bıraktık böyle.
Yani bunun başka bir kısa yolu var mı bilmiyorum. Malzemeyi önce elimize alıyoruz, ondan sonra yere bırakıyoruz. Tahmin edersem güncellemelerle, sık gelen güncellemelerle yine yapılacak, düzeltilecek seçeneklerden bir tanesi arasında yer alabilir bu da. Şöyle parçalarımız var. Bu parçaları nasıl yapacağız? Neymiş bu? Tamam. Bilgisayar kasamız var. Bilgisayar kasamızı şöyle yere bırakalım onu. Şu sol tarafa şöyle bırakalım. Klasik eski tip bir kasamız var. Şimdi parçalarımız, bunları herhalde çantamıza alıyoruz. Tamam. Şu önce klavyeyi bırakalım. Mouse'umuzu da aynı şekilde bıraktım. Bir tek parçalar kaldı. Çantamızda yer kaldı mı? Tamam. RAM var. RAM'e yer kalmadı. Tamam. Şimdi biz bu parçaları önce bir bilgisayarımıza şey yapalım. Bakalım elinde de almıyor mu ya? Allah Allah. Tamam. Bilgisayarı bir kuralım. Şöyle. Bağla bunu. Şunu da bağlayalım. Anakartımız. İşlemciyi bıraktım. Ekran kartı da tamam. Bir RAM kaldı anladığım kadarıyla. RAM'i de bağlarsak bilgisayarımız hazır olacak. Evet. Burası tamam. Başka bizim parçamız yoktu zaten benim anladığım kadarıyla. Ben yine de bir çöpe bakayım diyorum. Çöpten bilgisayar parçası çıkmaz. Evet, hep pislik çıktı. Bir tane şey çıktı. Bu bizim tabii kirlenmemize de sebep oluyor. Neyse alalım o damacanayı. Yani bizi çöpler aynı zamanda duş almaya zorunlu hale getiriyor arkadaşlar. Çöp motivasyonu diye bir şey var yani. Karşıda bir Zamazor mağazası var bu arada.
Tıpkı internet kafe simülatörde olduğu gibi. Dondurmacı bir amcamız var. Burada neler varmış bakalım. Ya burada duş ya da tuvalet için bir alan olmasa çok güzel olur. Yiyecek, dondurma şu an yemek istemiyoruz. İlginç. Burada bir damacana var. Bu damacanayı şu an bir şey yapabiliyor muyum? Alalım bakalım. Nasıl bir şey? Bırakamıyoruz. Allah Allah. Kırmızı yanıyor. Tamam. Hani burada hızlı bir şekilde zaten bir satma ya da şey seçeneği yok ya, çantamızı alıyoruz ya elimize, ama elimizden bir yere bırakamıyoruz şu an. Allah Allah. Çöpe atayım bir daha. Yok. O da olmuyor. Şöyle getirelim. Heh. Fırlatacakmışız ya. Tamam, fırlatınca oluyor. Yani içi boş. Bunda su olsaydı güzel olurdu. Ama içi boş. Yapacak bir şey yok. Tamam. Acıkmışız. Yemek yememiz lazımmış. Şöyle fırlattım. Bilgisayarımız hazır gözüküyor. Bilgisayarı çalıştıralım. Evet. Bilgisayarımız çalışmaya başladı. Parçalarımızı kurduk. Blender web sitesine kaydolun diyor. Telefonunu aç diyor. Haritalar uygulamasından birinci evin işaretini kaldırın diyor. Pekala, şimdi bilgisayarımızda burada bir tuvalet. Bu arada tuvalet %100. Yani bu tuvalete bir çözüm, nasıl bir şey bulabiliriz? Var mı buralarda bir şey? Yok. Oo, bir kabin var burada. Tamam. Oo, süper. 10 dolar. Maşallah. 10 dolar nedir ya? Biz de tuvalet işlettik ya. Allah aşkına 5 euroydu ya. Duş için de aslında burada bir şey olsaydı böyle. Sauna falan olsaydı. Gerçi ona 50 dolar yazarlar. Neyse, biz şimdilik yarım da olsa tuvalet ihtiyacını giderdik. Temizlik biraz sıkıntılı duruyor. Açlık had safhada. Gökyüzünün böyle gözükme sebebi gece olması herhalde. Şu an gece yarısı bir saatteyiz anladığım kadarıyla.
Ben şöyle bir bilgisayarıma bakayım. Evet. Şimdi burada öğreticiler, tuvalet olayı. Bir klozet satın almalıyız. Küvet satın alabiliriz duş almak için. Anladım. Bunların hepsini Zamazor'dan sipariş vereceğiz ve mobilya kategorisinde sipariş vereceğiz ve evimize kurmak zorundayız. Başka türlü işimiz sıkıntılı yani. Ya da tuvalet için mesela gideceğiz, her defasında 10 dolar verip yapacağız. Bayağı yüksek. Yani günümüzde artık akbille bile tuvalete girebilirken yani 10 dolar yüksek. Ürün satma olayı çöplerde de değerli eşya bulunuyor. Doğru. Satıcılar bunları alıyormuş arkadaşlar. Satıcılara gitmemiz lazım bunlar için. Az önce mesela bir damacana bulmuştuk. Bunlar da o satıcıları mutlaka bulacağız. Onlara gittiğimizde artık satarız. Tamam. Şöyle bir internete girelim. Şimdi burada bir Zamazor'a mı girelim? Zamazor'a girelim. Yalnız altta dolan bar bayağı, yani herhalde ilk çıkan ADSL bu. İlk çıkan bilgisayarla ilk çıkan ADSL ve internet bayağı yavaş. Bizim bu interneti çözmemiz lazım bence önce. Speed diyor. Speed test. Bildiğim kadarıyla burada paket alma seçeneğimiz olması lazım. Hani internet paketini yükseltirsek eğer daha hızlı bir internete erişiyoruz. Daha fazla ödeyerek. Yani internet çok kötü bir seviyede. Burada paket yok. Buralarda bir yerlerde bir internet alma şansımız olması lazım. Ha, FastNet, evet. Şimdi buradan paketimizi seçeceğiz ve şu alttaki dolma barını görüyorsunuz. Hani doluş şeklini. Birazdan göreceksiniz ki bayağı bir hızlandıracağız onu. Ya biz bu işi yapacaksak en önemli şey bu. İnternet ve hani paradan kaçmamamız lazım. 3. seviye bir interneti aldım ben. İlerleyen aşamada en yüksek seviyeleri alırız zaten. Evet, bayağı hızlandı. Şimdi burada food shop var. Açlık seviyemiz var. Bunları sipariş vereceğiz ve kapımıza kadar getirecekler. Biz buradan birkaç bir şey seçebiliriz. Yediğimize içtiğimizde tabii dikkat de etmemiz lazım. Sağlık seviyesini de etkilememesi lazım. Ben biraz su isteyeceğim.
Konserveler olabilir aslında. Kola varmış burada. Bilmiyorum hani hangisi sağlığı ne yapıyor, ne ediyor, bunlara dair bir bilgi yok şu anda oyun ekranında ama artık yedikçe göreceğiz. Ben birkaç bir şey istedim. Su fazla oldu herhalde. Bayağı yüklü sipariş oldu bu arada. Yani biz bu paraları kazanabileceğiz mi bilmiyorum. Şu anda bizim 429 dolarımız var sadece. Yani bir 40 dolar şu an alışveriş yaptık. 380 dolarımız kaldı. Bilmiyorum, daha şu anda bir gelirimiz de yok. Şimdi bizden Blender sitesine kaydol dedi. Blender sitesi bildiğiniz gibi tüm yayıncıların içerisinde bulunduğu, canlı yayın yaptığı bir site. Şimdi buraya kaydolalım. Önce nickname'imizi girelim. Ne yapalım? Saçmalog mu diyelim? Saçmalog diyelim. Tamam diyelim. Evet, oturum açıyoruz. Bu arada kapı çaldı. Yani az önce sipariş verdiğimiz yemeklerimiz geldi kapımıza. Partner ol seçeneği var burada. Evet, Blender'la alakalı işlemleri hallettik. Şimdi bizim bu arada şeyleri halletmemiz lazım ya. Bir saniye, buradan bir çıkalım. Belli başlı programlar var, onları indirmemiz lazım. Şimdi Steam var, Ops var, Spotify, Streamlab, Avast, Miner, VPN. Evet, bunları bir indirelim bakalım, bunlar olmadan çünkü hiçbir şekilde yayıncı olmamız mümkün değil. Burada araçlar var bu arada. Gördüğünüz gibi. Bu arada o sayfa henüz yapım aşamasında. Haricinde ne var? Mesela ZooTube var. ZooTube'da video yükleme, ödeme al, gösterge paneli. Yaptığımız yayınların kayıtlarını aynı zamanda oraya atabileceğiz. YouTube'a atabileceğiz ve oradan da ayrıca para kazanmayı sağlayabiliriz. Bakalım burada ne var? Tamam. Konservemizi yiyelim. Sağlık seviyesini doldurduğu anda tabii tuvalet seviyesini de yükseltiyor. Tuvalet çok hızlı doluyor. Yani gerçi oyunda da süre hızlı geçtiği için tabii bunu orantılı olarak olduğundan gündelik hayata denk geliyor ama biz yine burada bir 10 dolar vereceğiz. Tuvalet seviyesini Düşürdük. Şimdi burada ne kaldı? Bizim görevlerden telefonla alakalı şu harita olayı kaldı. Biz bu harita olayını bir aradan kaldıralım arkadaşlar. Şunu kaldırdım. Gitti o. Tamam mı? Evet. Burada haritada çeşitli yeni yerler gördüm bu arada. Daha önce demosunda baktığımızdan çok da farklı bazı şeyler gelmeye başlamış. Geliştirildikçe onlar da eklenecektir. Yeni şeyler de gelecektir. Mesela daha önce hemen evimizin yanında Zamazor mağazası yoktu. Biz internetten sipariş veriyorduk. Ama şu anda istersek mağazaya da gidip oradan da bir şeyler alabiliyoruz. Lüks bir mağaza mı değil. Yani bizim evimiz gibi görüntüsü var. Bir mikrofon almamız lazım. Mikrofonu o yüzden sipariş vereceğim şimdi. Şöyle çeşitlere baktık. Şu ideal gibi, bunu alalım şimdilik. Daha biz giriş seviyesindeyiz. Çok da önemli değil açıkçası. Burada ne varmış? Mesela mobilya varmış. Bakalım mobilyalarda. Şu banyo tuvalet fiyatları önemli. Çok yüksek ya banyo. Evet, banyo bayağı yüksek arkadaşlar. Tuvalet nasıl? Tuvalet 215 dolar. Yani biz günde 10 dolar vermektense tuvaleti mecbur isteyeceğiz yani. Buna yapacak bir şey yok. Neyse, mikrofonumuzu sipariş ettik. Burada başka bir şey var mı? Bakalım. Fastnet. Ya memnun değilim internetten. Bunu bir artıralım. Tamam. En hızlısına geçtik. Ve şimdi buradan çıkabiliriz. Burada bir şey var mı? Şu Steam'e bir bakalım mı? Steam'de Miner. Bilgisayarı güce dahil et. Evet, burada kripto para için miner çalıştırabiliriz. Avast var. Burada Streamlabs yayın key'ini istiyor. Spotify. Evet, bu müzik programında da yayın arkasına çeşitli müzikler açabileceğiz. Ve kapatalım onu da. Bilgisayarımızın arka planı bakalım nasıl durdu. Şu güzel. Evet. Evet, şu an ulaşabileceğimiz kısımlara ulaştık. Artık yavaş yavaş şöyle bir banka işlemini de halledelim. Oyunun bize verdiği bir görev. Tüm parayı kredi kartımıza gönderdik. Şimdi bütün paramız artık kredi kartımızda.
Yemek siparişimizi vermiştik. Bir tuvalet satın almamızı istiyor oyun bizden. Zamazor'a girelim ve bir tuvalet isteyelim. Banyo da isteyelim ya. Hepsi gelsin. Bunlar çıksın aradan. Tamamdır. Uyuyacağız ve oyunu kaydedeceğiz şimdi. Böylelikle bu bölümü de burada bitirelim. Videomuza like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.